O gece herkes uyuyordu. Ben sadece ileriyi düşünüyordum. Geri dönüş yoktu artık. Gece sessizdi. Ama içimde binlerce ses vardı. Ve her biri tek bir şey söylüyordu. Başla. Yazdığım her kelime bir neferdi artık. Kalem değil, yemin tuttum o gece.
Ayak bastığım an bu toprağın bana ait olduğunu hissettim.
Yıllardır sustular. Ama bugün sadece beni değil, kendilerini de duydular.
Toprak sarsıldı ama biz yıkılmadık. Çünkü biz birbirine omuz olan bir milletiz. Tüm umutlar bitti sanırsın. Ama bir çift mavi göz yeter bazen. Küller içinden doğarız biz. Bütün kaleler düşse bile içimizde bir kale kalır. İnanç.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir.
Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel, senin en kıymetli hazinendir.
İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedhahların olacaktır.
Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere, memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler.
Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini, müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler.
Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.